Van, Tatvan, Bitlis'le Siirt, Mardin, Batman hattını birbirine bağlayan Botan Çayı Beğendik Köprüsü hizmete açılıyor. A Haber muhabiri Ahmet Çelik'in konuğu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu olacak. Hemen sözü o noktaya bırakalım.
Evet, bugün büyük bir yatırım hizmete girecek yayın konuğum var. Hemen sözü ona bırakayım. Efendim Sayın Bakanım, yayınımıza hoş geldiniz. Büyük bir yatırım, Botan Köprüsü açılıyor. Nedir bu köprünün özellikleri, ne kadarlık bir yatırım efendim?
Şu an bulunduğumuz yerden önce başlayalım isterseniz. Şu an Tatvan'dayız, Van Gölü kıyısındayız. Burası lojistik anlamda da çok önemli bir yer. Bütün İran'a giden yükler Tatvan'dan feribotlara transfer oluyorlar. Van Gölü'nü geçtikten sonra İran'a gidiyorlar. Aynı şekilde de geri dönüyorlar. O yüzden Batman konumu itibariyle, Tatvan konumu itibariyle çok önemli bir yerde. Bu bölgedeki yatırımları incelemek üzere buradayız. Tatvan ve Bitlis genelinde çok önemli yatırımlarımız var. Onları yerinde inceledik. İnşallah halkımızın hizmetine sunacağımız çok güzel projeler var. Onların takiplerini yapıp bir an önce halkımızın hizmetine sunacağız. Bunlardan bir tanesinde Botan Çayı üzerindeki Beğendik Köprüsü. Bugün onun açılışını yapıyoruz. Hem stratejik olarak hem de halkımıza hizmet olarak çok önemli bir konumda. yetmiş kilometrelik bağlantı yolları da var. Beğendik Köprüsü dengeli konsol türünde Türkiye'de en önemli, en büyük projelerinden bir tanesi. Orta açıklığı iki yüz on metre, toplamda dört yüz elli metre uzunluğunda bir köprü ve yükseklik açısından da yüz altmış beş metre yüksekliğinde ülkemizin en yüksek köprülerinden bir tanesi. Çok zor coğrafi koşullarda e, vatandaşlarımız çok sıkıntılar yaşayarak yıllarca e, mücadele etmişler. Ama işin sonunda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve hükümetimizin yaptığı önemli projelerden sadece bir tanesi halkımızın bugün hizmetine sunmak için büyük gurur duyuyoruz. İnşallah bugün saat dörtte bütün Türkiye ona şahit olacak. Benzer projeler, çok sayıda projemiz var. Ülkemizin her noktasında, doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde.
Mutlaka efendim. Terörle alınan bölgeler artık yatırımla alınan bölgeler oldu Doğu Anadolu. Ee, büyük yatırımlar var değil mi efendim?
Çok büyük yatırımlar var. Özellikle bizim ulaştırma ve altyapı yatırımları gittiği yerlerde yani bir akarsu gibi canlılık getiriyor, hareketlilik getiriyor. E devamında istihdam artıyor, üretim artıyor. En önemlisi turizm artıyor. Yani bölgede o kadar büyük güzellikler var ki bunları açığa çıkarmamız lazım. Onlara buraya kolay erişimi sağlamamız lazım. Biz de onun çabası içerisindeyiz.
Peki efendim, Türkiye'yi bekleyen bir müjdeli haberimiz var mı? Yeni yatırımlarımız var mı?
Biliyorsunuz AK Parti hükümetleriyle birlikte ulaştırma ve altyapı alanında yılların birikimleri bir anda çözülmeye başladı. Çok büyük yatırımlar var. Özellikle son on sekiz yılda ülkemizde sekiz yüz seksen milyar T L'lik ulaştırma altyapısına yatırım yapıldı. Bunların yüzde altmış beşi karayoluna yapıldı. Artık bundan sonra karayolu yatırımları da bir taraftan devam edecek ama asıl ağırlıklı olarak demiryoluna yatırım yapacağız.
Lojistik anlamda demiryolu da çok önemli. Çünkü bütün limanları, sanayi sitelerini merkezlere, limanlara bağlıyor. İltisak hatları yapıyoruz. Onlarla daha çok önem vereceğiz. Önümüzdeki yıllarda demir yollarında çok büyük bir atılımlar olacak. Biliyorsunuz yüksek hızlı trende daha birkaç yıl öncesinde tanışmıştı ülkemiz. İnşallah önümüzdeki günlerde ülkemizin çok önemli bir kesimi yüksek hızlı trenlerle tanışacak. E, trenin konforunu, keyfini yaşayacaklar. O yüzden e, önümüzdeki günlerde e, demir yolunda, özellikle demir yolu tarafında da önemli müjdelerimiz olacak inşallah.
Efendim Bitlis'teyiz, Tatvan'dayız. Burada da önemli bir projeye imza attınız bugün. Nedir efendim bu e, projemiz?
Şu anda Tatvan'ı çok ilgilendiren Tatvan Çevre Yolu projemiz var. on küsür kilometre uzunluğunda, içinde iki bin beş yüz kilometre, iki bin beş yüz metrelik çift tip tünel var. Şu anda Batman şehir merkezinde kullanılan vasıtalar Batman şehir merkezini hiç rahatsız etmeden çevre yolunu kullanarak Batmanları rahatlatacak bir proje. Batmanları ilgilendiren, çok yakından ilgilendiren önemli bir proje. Onun da şantiye ziyaretlerini yaptık. İnşallah en kısa zamanda onu da Batmanların hizmetine sunacağız. Bunun gibi bölgede pek çok projemiz var. Beğendik Köprüsü'nü bugün açıyoruz. Önümüzdeki günlerde açacağımız o kadar çok değerli projemiz var ki onlarda da inşallah birlikte olacağız.
Büyük yatırımların olduğu bölge değil mi efendim?
Evet, evet, aynen. Ülkemizin her noktasında büyük yatırımlarımız var. Bugün de bu Tatvan'dayız. Yarın bir bölgemizin mi?
Bölge ayrımı olmadan yatırımlar devam.
Kesinlikle, kesinlikle. Herkesi doğusu, batısı, güney, kuzey hiç fark etmiyor. Her tarafta bir hareketlilik var.
Efendim, son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani bölgeye geldik, gelmekte çok mutlu olduk. Bölgede huzur var, güven var. E, vatandaşımızın devletine, Cumhurbaşkanına güveni var. İnşallah önümüzdeki günlerde huzur hiç bitmeyecek, daha da artacak. O yüzden bizim yatırımlarımız da çok önemli. Bölgede istihdam, turizm geliştikçe vatandaşımız da konforu artacak. Biz de onunla gurur duyacağız.
Yeni müjdeler gelecek.
Tabii ki, tabii ki.
Peki, çok teşekkür ederim efendim.
Tabii, teşekkür ederim.
Evet, Sayın Bakan yayın konuğum oldu ve yeni müjdelerin geleceğini belirtti diyelim ve sözü buradan size bırakalım.
Ahmet, teşekkür ederiz. Sayın Bakan'a da teşekkürlerimizi iletelim. O bölgede bugün Türkiye'nin en yüksek köprüsü de açılacak e, diyelim. Ve